Ne zaman ki ÖRAV hayatıma girdi, ÖRAV'la tanıştım ve o andan itibaren dedim ki kendi kendime, evet, ÖRAV bana öğretmenliğin bir meslek değil, adeta aşk olduğunu hatırlattı. Ve e, ÖRAV'la birlikte ben değiştiğimi, geliştiğimi tekrar tekrar geriye dönüp baktığımda fazlasıyla görüyorum. ÖRAV benim çocuklarla aramda öyle samimi, içten, enerjisi çok yüksek bir bağ oluşturmamı sağladı aslında. Ve ben e, bununla birlikte aslında kendimi geliştirdiğimi düşündüğüm zaman dedim ki bir yandan da bir baktım, çevremi değiştirdim, kendimi geliştirdim. Bir anda ortamda adeta ciddi bir farkındalık oluşturduğumu hissettim. İşte bu farkındalıklar aslında ÖRAV'ın bana sanki sihirli dokunuşlarıydı. Ee, ve ben e, öğrenmenin nedenli bu kadar eğlenceli ve anlamlı olduğunu ÖRAV'la tanıştıktan sonra fark ettim ve ÖRAV aslında bunu keşfetmemi sağladı. ÖRAV'la e, çocuklar yalnız değiller, biz öğretmenler de yalnız değil. İyi ki varsın ÖRAV.